Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün 14 Mart 2025 Cuma. Bu arada doktorların da tıp bayramını kutlarız. Bir tane kehanet destesinden seçtim. Bugün bir de tarot kartı seçmek istiyorum arkadaşlar size. Birkaç gündür farklı bir şeyler deniyordum diğer arkadaşlara. Şöyle dursun, fincanınız bakımınızdan sonra daha doğrusu ilgileneceğim. Bu arada arkadaşlar söyledim ama şöyle yaklaştırmak da istiyorum. Yansıyor çünkü ışığın yansımasıyla bazen takipçiler göremiyoruz tarihi diyorlar. O yüzden yaklaştırıyorum. Evet, enerjimizi bir gönderelim Oğlak Burcu arkadaşlarım. Fincanımızı bir açalım şöyle. Bir sevinciniz var. Şöyle içini bir göstereyim size odaklanmayı bozmadan. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bakalım neler var. Şöyle dört gözle beklediğiniz haneyi ilgilendiren bir haber kapınıza geldi gelecek diyebilirim. Çünkü hanenin üstünde bir gözlük çıkmış. Çok temiz aydınlıkta çıkmış. Normalde bu gözlüğü şeye de yorabiliriz. Hani etrafınızda bakan tilki gözlere de yorabiliriz ama bu öyle çıkmamış. Burada bir kişi mutluluk sarhoşu olmuş diyebilirim. İsminde, soy isminde A harfi olabilir arkadaşlar. Bildiğiniz böyle sanki rüzgar gülünün üstüne binmiş, böyle sarhoş olmuş gibi daha doğrusu. Yani bu tabirdir arkadaşlar. Hani sevinçten dolayı, sevinçten kaynaklı olsun da zaten o sarhoşluk güzel bir sarhoşluk. Diğer sarhoşlukla alakası yok. Bakın burada bildiğiniz, burada biri atın üstünde. Atı hepiniz biliyorsunuz neyi anlattığını, neyi çağrıştırdığını. Yani bir muradınız, bir özleminiz yerine gelecek. Bir de onun üstüne de sevinciniz de var. Yolda bir sevinciniz var. Yol çıkmış arkadaşlar. Yolun içinde keşke gösterebilsem size, şöyle odaklanmayı bozmadan görebiliyor musunuz? Yolun içinde bildiğiniz S harfi var arkadaşlar. Yani bu sevinci yaşadım yaşayacaksınız. Haneye onun üzerinde de bir gözün aydın olacak çünkü bir de 7 rakamı çıkmış hanenin içinde arkadaşlar. Bu 7 rakamı bir çocuğun üstünde çıkmış. Genç de olabilir, çocuk da olabilir. Küçük bir silüet çünkü. Eğer bir çocuğunuz varsa onun başarısını da gösterebilir. Bu 7 hafta içinde haberini alacağınız, hatta bakın şurada da gördüm bir 7 rakamı çıkmış. Yani 7 hafta içinde, 7 hafta sonra da olabilir. Bu çocuğunuzun bir başarısını bir böyle göz aydınla kutlayacağınızı da söyleyebilirim arkadaşlar.
Evet, şöyle diğer taraflara bir bakayım. Bir konunuz var. O konuyu çözümlüyorsunuz. Böyle bildiğiniz hani başınızın üstünde sanki böyle düşünmüşsünüz, düşünmüşsünüz, endişe etmişsiniz, takıntı etmişsiniz, korku duymuşsunuz ama şöyle önünüze baktığımızda önünüz aydınlık çünkü. Arka tarafta bırakıyorsunuz artık bu endişeyi, kaygıyı. Rahatlayacağınız bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim. Zaten yakın bir süreçte şeyin üstünde çünkü fincanın üst taraflarında çünkü bu gördüğüm objeler arkadaşlar. Zaten burada bir bayrak da dikiyorsunuz, yani çok yakın bir süreçte artık bunların yerini, stresin, üzüntünün yerini mutluluk ve sevince bıraktığını da göreceksin. Sen bizzat şahit olacaksın. Eğer sadece böyle ufak bir sağlıkla alakalı ertelediğin bir durumun varsa bunu erteleme. Şöyle içinde kalanların yeniden filizleneceği, böyle hayal edip yapamadıklarının daha güzelini yaşayacağın bir süreç seni bekliyor şöyle baktığımızda arkadaşlar. Böyle anlaşmazlık yaşadığın biriyle aranızdaki buzları eritip orta yolu bulacaksınız. Açıkçası bir küslük yaşadıysanız bunu bitirebilirsiniz. Evet, böyle geçmişte sana verilen ama tutulmayan sözlerle alakalı konuşmalar bu ara gündeminize gelebilir. Şöyle emeklerinin karşılığını almak isteyebilirsin. Beklentilerinin bu önümüzdeki aylarda karşılandığını da görebilirsin açıkçası Oğlak Burcu arkadaşım. Sadece biraz aşırı fedakarlık yapıyormuşsun gibi bir görüntü var burada. Bunları yapma yani, aşırı fedakarlık gösterme. Çünkü artık öyle kolay kolay kendini yormak istemeyeceksin. Geçmişte, daha doğrusu daha önceden yaşadığın, aldığın dersler işe yaramış da diyebilirim sana Oğlak Burcu arkadaşım. Şöyle dibine baktığımda fincanın o kadar aydınlık ki gördüğünüz gibi. Bildiğiniz bir ağaç şeklinde arkadaşlar, şöyle baktığımızda bildiğiniz çam ağacı, böyle üstü de güzel aydınlık, ay doğmuş haneye şöyle bakınca bir ağaç görüyoruz. Şöyle çevirdiğim zamansa evet değişti şekil. Bu sefer de güneşin doğduğunu, haneye güneşin doğduğunu görebiliyoruz. Evet, burada çok güçlü bir de hayvan figürü var arkadaşlar. Böyle istediğin şeye kavuşacağını, muradının olacağını, güçlü birinden de destek alacağını söyleyebilirim açıkçası Oğlak Burcu arkadaşım. Şimdi tabağınıza geçelim arkadaşlar. Tabağınızda bakalım. Dileğinizi bir tutun önce. Lütfen tek dilek tutar mısınız? Bazen iki mi tuttunuz diyorum, sağ olsun takipçiler yazıyorlar. Evet, iki tuttuk diyorlar. Gördüğünüz gibi dileğinizin hiçbir engeli yok. Burada bir çifti ilgilendiren bir dilek varsa aranızda tutan, herkesin tabii değişik değişik oluyor arkadaşlar da.
Buradaki çift sarmaş dolaş çıktı burada gördüğüm kadarıyla. Artık gönüllerinden ne geçiyorsa hayatlarına o aksın diyeyim açıkçası. <coughs> Evet, tabağınız bir saniye kadar yerleşti. Biraz aşırı mı duygusalsın? Ama bu duygusallığın, özverin. Hani daha önce tabağınızda da fedakarlıktan bahsettik ya arkadaşlar. Bunlar karşılığını bulacak diyebilirim. Şöyle baktın ki değerin bilinmiyor. O ortamdan hissettin mi bunu? Hemen oradan uzaklaşacağını da görebiliyorum burada. Çok da iyi yapıyorsun. Keşke hepimiz bunu yapabilsek. Kestirmeden şöyle söyleyeyim sana. Hayatında artık kimi nereye koyacağını çok iyi bildiğini, buna göre karar alacağın bir zamana da gireceğini söyleyebilirim. Daha doğrusu toparlayacak olursam arkadaşlar, herkes hak ettiğini alacak. Siz fark etseniz de fark etmeseniz de görünmez bir elin sizi koruduğunu bilin. Şöyle açıkçası bir devir kapanıp yeni bir devir başlayacak sizin için. Şöyle geçmiş geçmişte kalacak artık. Açıkçası nefes alma vaktiniz gelmiş. Böyle hiç tahmin edemeyeceğin fırsatlar karşına çıkacak. Her durumu da, her fırsatı da değerlendireceğini de söyleyebilirim sana Oğlak Burcu arkadaşım. Çok neşeleneceğiniz bir ortama da gireceksiniz. Burada bildiğiniz şöyle kalabalıklar içinde ortada tavuğu biliyorsunuz arkadaşlar. Her seferinde de açıklıyorum ama bazen seviyor da takipçilerim. Ortada bir tavuk çıkmış. Tavuğu şöyle bir gözünüzün önüne getirin, nasıl neşeli neşeli hareketler yaptığını. Bu sembol neşeleneceğinizi, mutlu olacağınızı gösteriyor açıkçası. Kalabalık bir ortamda mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Evet, bir de hediyeniz var. Bu hediyenizi yakın bir süreçte alacaksınız, özel bir gününüz varsa. Bir de kısmetiniz çıktı burada, tekrar böyle Yunus balığı çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir de mesire alanı görüyorum arkadaşlar burada. Böyle bir kafanızı dinleyeceğiniz, dinlence yapacağınız, daha doğrusu ufak çaplı bir tatil de olabilir. Şöyle üstünüzde de böyle güneş doğmuş yani burada gördüğüm kadarıyla. Mutlu olacağınız bir süreçte geçireceksiniz yani böyle birazcık çok az bir zamanı kalmış ama bir süresi var ama çok mutlu olacaksınız bunu yapabilirseniz, planlarınızda varsa eğer. Evet, başınıza tekrar burada silüetinizi gördüm. Üstünde tekrar güneş çıkmış arkadaşlar. Bir aydınlanma var yani, bir huzur var sizde, onu söyleyeyim Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle kartlarınıza bir bakalım ne çıkmış.
Merak çıkmış şeyinizden arkadaşlar, kehanet destenizden. Merakınızı geri kazanacaksınız. Biraz eğleneceksiniz. Hayatı eskisi kadar ciddiye almayacaksınız diye bir mesaj geldi arkadaşlar. Bakalım tarot kartınıza. Bu kadar olur arkadaşlar. Bu kadar olur. Güneş çıktı, ne güzel. Hem fincanınızda hem tabağınızda gördük biliyorsunuz. En sevdiğim karttır. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz. Misal oğluma niyet ettim, oğluma dinliyorum diyebilirsiniz. Artık orası sizde. Ben önerimi sunayım size de. Evet arkadaşlar, güneş neyi anlatır? Totalini anlatıyorum size arkadaşlar. Her kartın, onu da bir açıklayayım size. Her kartın hem sağlık, hem iş, hem evlilik, hem kariyer açılımları vardır. Her kartın kendi tüm total açılımları vardır. Diğer kanalım Tarot Merkezi'nde biliyorsunuz tarot açılımları ve yıldızname bakımları yapıyorum ama orada birbirine bağlayarak kendi öngörümle birlikte anlatımlarım var. Ama bu bildiğiniz kartın açılımı, onu söyleyeyim size. Neyse, çok fazla uzatmadan sözü. Nedir güneş kartı? Mutluluğun, iyimserliğin ve zaferin kartıdır arkadaşlar. Hayatın güzelliklerinden zevk almaya başlayacağınız bir dönemi işaret eder. Her şeyin rayına oturduğunu anlayacaksınız. Bir yandan da oldukça sosyalleşebileceğiniz, yeni insanlarla tanışabileceğiniz bir süreci de anlatır. Yapmanız gereken tek şey kendinizi geri çekmeyin. Auranızı bu tarz böyle hani geri çekerek olumsuz davranışlarla kapatmayın açıkçası. Ben de toparlayamadım birden anlatırken arkadaşlar. Çünkü bu dönem hangi alanda adım atarsanız atın ilginizi yani odaklayabileceksiniz. Ayrıca da çok güzel gidecek yeni bir ilişkinin de sinyallerini verir. Evet, büyük değişimlerin ve birden dönen şansın da göstergesidir arkadaşlar. Şu anki halinden memnun olsan da bu kart değişimin gerekli olduğu konusunda bir de uyarısı vardır. Yani değişime direnmeden gelen güzellikleri kucaklamanız gerektiğini söylüyor. Öte yandan da işinizle alakalı bir değişim de olabilir. Böyle birçok insanın imrendiği bir işiniz olsa bile hayallerinizin peşinden gitmek isteyebilir. Yeni bir işe gidebilir. Etrafınızdaki insanları da hani çok imrendikleri için şaşırtabilirsiniz açıkçası. Evet arkadaşlar, yorumlara enerjiyi aldım kabul ettim diye yazarak enerjiyi aktive edebilirsiniz. Bu arada istediğiniz enerjileri, size uyan enerjileri aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Bana da destek olmuş olursunuz yorumlarında. Benim kanalıma desteği oluyor. Yani onu da açıkça söyleyeyim size. Zaten her seferinde de açıkça söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.